Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı, ASKİ Genel Müdürlüğü Su Arıtma Daire Başkanlığı tarafından ihale edilen 2024'e 119 79 86 sayılı ihale kayıt numaralı jeneratörlerin bakım ve onarımı hizmet alımı işi için toplanmış bulunmaktayız. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi açık ihale olarak EKAP platformu üzerinden e-ihale usulü yapılacaktır. İşimizin yaklaşık maliyeti 3.781.733 Türk Lirası 33 kuruş olarak belirlenmiş olup isteklilerin teklif verdikleri sırası itibariyle tekliflerini açıyoruz. Birinci teklif Genset Elektrik Enerji Otomasyon Jeneratör Yapı İnşaat Taahhüt Sanayi. Teklif mektubunu indiriyoruz.
Birim fiyat teklif mektubu Mustafa Erdoğan tarafından hazırlanmış birim fiyat teklif cetvelini incelediğimizde toplam KDV hariç 3.886.860 Türk Lirası teklifi var. Uygun. Genset'in vermiş olduğu elektronik geçici teminat 120.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 14.01.2025.
Uygun.
Uygun. Geçici teminat uygun. Yeterlilik bilgilerini açtığımızda Genset ortaklara ait bilgiler girilmiş. Vekaletname bilgisi var. Referans mektubu var Takasbank'tan ve EKAB'a kayıtlı iş deneyimi yüklemiş. %25'ten az olmayacak şekilde istemiştik. İş deneyim belgesi de var. Yeterlilik bilgileri, beyanları mevcut. İkinci istekli Gentek Jeneratör Teknik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifinin Word dosyasını indirdiğimizde birim fiyat teklif mektubu Ahmet Süzer adına hazırlanmış. Birim fiyat teklif cetvelini incelediğimizde toplam KDV hariç 3.800.000 Türk Lirası olarak teklif edilmiş. Uygun. Geçici teminatını kontrol ettiğimizde 127.500 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 20.01.2025.
Uygun.
Uygun. Geçici teminatı uygundur. İlerliyoruz. Yeterlilik bilgilerini açtığımızda Gentek jeneratör. Evet, ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler ve Takasbank referans mektubunu koyulmuş ve iş deneyimini gösteren belgelerde de EKAP platformundan çekilmiş bir iş deneyim belgesi var. Bunların uygunluğuna ikinci oturumda bakılacak. İş deneyim belgesi olduğundan dolayı yeterlilik bilgileri var. Başka da istediğimiz 7. şeyde yoktu.
Başka üçüncü istekli kalmadı. Dokümanı 4 kişi indirmiş. İhalemizin birinci oturumu tamamlanmış olup isteklerin beyan ettikleri bilgiler ikinci oturumda incelenecektir. İhaleye katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz.